Peki sen gücü eline geçirmek için neleri feda ederdin? Hazırsan başlayalım o zaman. Westeros'un acımasız dünyasında bir karakterin dönüşümünü izlemek belki de hikayenin en büyüleyici yanlarından biridir. Kimileri için değişim basit bir süreçtir ama burada söz konusu olan insan ruhunun güç ve hırs tarafından nasıl şekillendirildiğidir. Game of Thrones bunu öyle bir ustalıkla gösterir ki izleyici çoğu zaman başlangıçta masum, hatta naif bir karakterin sonunda acımasız bir güç figürüne dönüşmesini izler. Ve tüm bu değişim çoğu zaman trajik ama bir o kadar da büyüleyici bir şekilde anlatılır. Her şey Winterfell'de başlar. Kuzeyin sert rüzgarları ve karla kaplı toprakları burada yaşayan insanların karakterini şekillendirir. Ned Stark onurlu bir adamdır. Adalet onun yaşam felsefesidir ve ailesine olan bağlılığı sınır tanımaz. Fakat bu onur, Westeros'un karmaşık siyasi oyunlarında onu kırılgan hale getirir. Ned'in trajedisi onun saflığı ve dürüstlüğüdür. Kral Robert'ın yanında sadık ve doğru biri olarak durur. Ancak entrikalarla dolu sarayda kendisi gibi saf bir adamın hayatta kalması imkansızdır. İhanetler onu bulur ve Ned adaleti ve onuru uğruna ölür. Westeros'ta güç peşinde koşan herkesin kaçınamayacağı bir gerçekle yüzleşir. Güç için saflık çoğu zaman yok edilir. Winterfell'de başlayan hikaye, kuzeyin sert kurallarıyla Jon Snow'a yönelir. Ned'in gayrimeşru oğlu olarak doğan Jon, küçük yaşta kabul görmemenin ve kimlik karmaşasının yükünü taşır. Night's Watch'a katılması onu kendi potansiyelini keşfetmeye zorlar. Bir yandan hayatta kalmayı öğrenir, diğer yandan liderliği sorumluluklarını hisseder. Jon, güç ve sorumluluk arasındaki ince çizgide yürür. Sadakati, cesareti ve doğru olanı yapma arzusu onu birçok kez ölümle burun buruna getirir. Ancak Jon'un asıl sınavı yalnızca hayatta kalmak değil, insanlığını kaybetmeden liderlik yapmaktır. Güç, Game of Thrones evreninde bir araç değil, bir sınavdır. Tyrion Lannister'ı düşünün. Tyrion Lannister zekası ve stratejik dehasıyla ön plana çıkar. Toplum tarafından küçümsenen bir adam olarak doğmuş, fiziksel eksikliği ve alay konusu olması onu güç ve bilgi peşinde koşmaya iter. Peki ya, İnsan kendi potansiyelini gerçekleştirmek için ne kadar ileri gidebilir? Tyrion'un oyunları ve planları onu Westeros'un en tehlikeli ve saygı duyulan figürlerinden biri haline getirir. Fakat güce ulaşmanın bedeli ağırdır. Ailesiyle olan ilişkisi sürekli gerilimlidir ve bazen hayatta kalması için etik sınırları zorlaması gerekir. Daenerys Targaryen'in yükselişi güç ve miras temasını başka bir boyuta taşır. Küçük bir kızken sürgünde büyüyen Daenerys, ejderhaları ve ordusuyla sadece tahtı değil, aynı zamanda adaleti ve özgürlüğü yeniden şekillendirmeye çalışır. Fakat güç, güç onu son sezonlarda gördüğümüz gibi çok fazla değiştirmiştir. Ve işte hikayenin merkezinde Cersei Lannister vardır. Güç arzusu, intikam ve kibirle harmanlanmış bir karakter. O hem annelik hem de kraliyet hırsı arasında sürekli hesap yapar. Tywin Lannister'ın gölgesinde büyüyen Cersei, iktidarın acımasız mantığını öğrenir. Güç için her şeyi göze alır. Hatta ailesini ve sevdiklerini bile. Cersei'nin stratejileri, ihanetleri ve manipülasyonları Westeros'un politik fırtınalarını şekillendirir. Tywin'in soğuk ve hesapçı zekası onun en büyük destekçisi ve aynı zamanda öğretmenidir.
Cersei onun öğretileriyle büyür. Güç onun hayatının merkezi haline gelir ve hiçbir duygu onun için sınır teşkil etmez. Ve izleyiciye açıkça gösterir ki güç için her şey feda edilir. Aile, aşk, hatta insanlık bile. Ve gücün çürümüş hali Cersei'nin oğlu, Tywin'in torunu Joffrey Baratheon. Doğduğunda krallığın geleceği olarak görüldü, büyüdüğünde ise krallığın utancı oldu. Çünkü Joffrey gücü bir sorumluluk değil, oyuncak sanıyordu. Onun için hükmetmek, hükmettiğini acı çektirmekle kanıtlamaktı. Tahta oturduğunda kral olmanın ağırlığını değil, çocukça bir gururun hafifliğini taşıdı. Her emrinde bir insan ölürken o yalnızca daha fazla eğlence buluyordu. Ama güç. Tywin'in dediği gibi, ben kralım diyen hiç kimse gerçek kral değildir. Ancak her güç kazanımı bir bedel getirir. Robb Stark'ın liderliği ve stratejik zekası onu kahraman yapar ama ihanetler ve yanlış hamleler onu yok eder. Güç sadece kazanmak değildir. Bazen kaybetmeyi de içerir ve bu kayıp karakterin felsefesini şekillendirir. Güç peşinde koşan kişi sonunda kim olduğunu, neyi feda ettiğini ve neyi kaybettiğini sorgulamak zorunda kalır. Game of Thrones'un en büyük dersi ölüm ve tehlikenin sürekli varlığıdır. Her karakter kendi ölümünü ya da sevdiklerinin ölümünü bilir ve bu farkındalık onların seçimlerini belirler. Tıpkı Walter White gibi belki biraz daha fantastik bir versiyonuyla ölüm bilinci karakterin karanlık arzularını ortaya çıkarır. Hayatta kalmak, saygı kazanmak ve güç elde etmek için bazen insan kendi değerlerini yok etmek zorunda kalır. Sonuçta Westeros bize şunu hatırlatır. Güç için her şey feda edilir mi? Cevap net ama trajiktir. Güç peşinde koşan mutlaka bir bedel öder. Bazen kendi hayatını, bazen sevdiklerini, bazen de karakterini feda eder. Ve izleyici bu trajediyi izlerken karakterlerin dönüşümüyle birlikte insan doğasının karanlık ve karmaşık yanlarını keşfeder.